Merhaba arkadaşlar. Yeni ünitemize başlıyoruz. Etkin Vatandaşlık ünitesi. Halka hizmet eden kurumlar. Temel ihtiyaç nedir? İhtiyaç nedir? Temel ihtiyaç nedir? İnsanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için duydukları her şeye temel ihtiyaç denir. Beslenme, barınma, güvenlik gibi yaşamlarımızı sürdürebilmemiz için ihtiyaç duyduğumuz hemen her şeye temel ihtiyaç diyoruz. Beslenme, barınma, sağlık. Temel ihtiyaçlarımızı karşılamazsak kimlerden yardımcı alabiliriz? Kimler bize yardım edebilir? Bize hizmet edenlere baktığımızda resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşları olarak ikiye ayrıldığını göreceğiz. Resmi kurumlar toplumun genel ve ortak ihtiyaçlarını karşılamak için devlet tarafından yürütülen işlere kamu hizmeti, bu işleri yapan kurumlara da kamu kurumları yani resmi kurumlar denir. Sivil toplum kuruluşları ise, kısa ismiyle STK'lar ise resmi kurumlardan ayrı çalışan insanların ihtiyaçlarını kar amacı olmadan gönüllülük esasına göre, burası çok önemli, kar amacı olmadan gönüllülük esasına göre karşılayan dernek ve vakıflara da STK yani sivil toplum kuruluşu diyoruz. Bunların arasında tabii ki de ortak noktalar ve farklılıklar var. Öncelikle farklılıklara bakalım. Resmi kurumlar devlet tarafından kurulurlar. Sivil toplum kuruluşları gönüllü bireyler tarafından kurulurlar. Resmi kurumlarda çalışanlar yaptıkları hizmet karşılığında ücret alırlar, maaş alırlar. Sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar herhangi bir ücret almazlar. Karşılık beklemezler, gönüllü olarak çalışırlar. Resmi kurumların giderleri devlet tarafından karşılanır ama STK'ların giderleri gönüllü insanların yaptığı bağışlarla karşılanır. Resmi kurumların belirli mesai saatleri, çalışma saatleri vardır. STK'ların belirli bir çalışma saati yoktur. Bunlar farklılıkları. Ortak noktalarına baktığımızda ise her ikisi de, yani resmi kurumlarda gayri resmi sivil toplum kuruluşları da yasalara uygun olarak çalışırlar. Bireylerin ve toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için çaba gösterirler. Çalışmaları iş bölümü şeklinde yürütülür. Bize hizmet eden resmi kurumlardan bazılarına baktığımızda ise mesela gördüğümüz Milli Eğitim Bakanlığı'nın amblemi biliyorsunuz. Eski amblemi yenilendi amblem ama Milli Eğitim Bakanlığı okul, derslik, kurs açarak, öğretmen ataması yaparak ülkemizde eğitim ile ilgili ihtiyaçları karşılayan resmi kurumdur. Anayasamızın 42. maddesi eğitim hakkı ile ilgilidir. Buna göre devlet vatandaşlarının eğitim hakkı için gerekli düzenlemeleri yapmalıdır. Devlet maddi imkanlarından yoksun başarılı öğrencilerin öğrenimlerini sürdürebilmeleri amacıyla burslar ve başka yollarla gerekli yardımları yapar. Sağlık Bakanlığı hemen hemen her gün Zaten televizyonlarda duyduğumuz bir bakanlık. Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı hastane, sağlık ocağı açarak, doktor, hemşire gibi sağlık görevlilerini atayarak ülkemizde sağlıkla ilgili ihtiyaçları karşılayan resmi kurumdur. Anayasamızın 26. maddesine göre herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamalıdır diye anayasamızın maddeleri var. İçişleri Bakanlığı'na baktığımızda bu da arkadaşlar toplumun huzur ve güvenliğini sağlamak için Emniyet Müdürlüğü ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yönlendiren, onların koordinesi sağlayan kurumumuzdur. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hava, su, gürültü kirliliğini önleyerek temiz bir çevrede yaşamamız için çalışmalar yapar. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na baktığımızda ise Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarım ve hayvancılığı geliştirir. Ayrıca yediğimiz gıdaların standartlara uygunluğunu denetler. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na baktığımızda Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yaşlı, çocuk, kadın, engelli olan, ihmal edilmiş, dışlanmış, şiddete uğramış kişileri koruyan bakanlığımızdır. STK'lara baktığımızda ise, yani sivil toplum kuruluşlarına baktığımızda ise bunlar dernek, oda, vakıf, sendika şeklinde farklı isimlerle kurulabilirler. Mesela Tema Vakfı veya Türk Eğitim Derneği, Eğitim Sen yani Eğitim Sendikası gibi arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşları neden kurulur? Devletin görevi halkın ihtiyaçlarını karşılamak olsa da bazen bunu karşılamada yetersiz kalabilir. Çünkü devlet, evet güçlü bir devletimiz var ama her insana, herkese ulaşamayabilir. Bundan dolayı sivil toplum kuruluşları yani STK'lar devletimize destek veren kuruluşlar olarak karşımıza çıkar. Halkın ihtiyaçlarını karşılarlar. Mesela eğitim alanında faaliyet gösterenler STK, tarihine dikkat ederseniz 1863 yılında kurulmuş oldukça eski bir STK, Darüşşafaka Cemiyeti. Kelime anlamı şefkat yuvası demektir. Yoksul ve yetim çocukların eğitim ve öğretim gibi ihtiyaçlarını karşılar Darüşşafaka. 4. sınıfta Darüşşafaka'nın sınavına giriyor öğrenciler. Kazanmaları durumunda Ortaokulu, liseyi Darüşşafaka'nın bursuyla onların yurtlarında kalarak sürdürüyor eğitimini. Türkiye Eğitim Derneği başka bir eğitim alanında faaliyet gösteren kurum. Milli Eğitim Vakfı arkadaşlar veya Anne Çocuk Eğitim Vakfı, AÇEV, Anne Çocuk Eğitim Vakfı, bunlar eğitim alanında faaliyet gösteren STK'lar. Sağlık alanında faaliyet gösteren STK'lara baktığımızda mesela LÖSEV, lösemili ve kan hastası çocukların sağlık ve eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarını karşılamak için çalışan bir vakıftır. Bunun dışında Türkiye Yeşilay Cemiyeti ki 1920'li yıllarda kurulmuştu ve bağımlılıkla mücadele ediyordu. Türk Kalp Vakfı, Türk Diyabet Vakfı gibi vakıflar da var. Çevre ile ilgili STK'lara baktığımızda TEMA bunlardan en bilineni ki birçoğumuz da zaten bunun faaliyetine katıldık, gönüllü olduk. TEMA ormanları, ağaçları, tarım alanlarını, çayır ve meraları koruyarak ülkemizde çölleşme ve erozyonun oluşmasını önlemeye çalışan bir vakfımız. Bunun dışında arkadaşlar Doğa ve Çevre Vakfı, Çekül, Çevre ve Kültür Vakfı, Çevko, Çevreyi Koruma Vakfı şeklinde söylenebilir. Güvenlik alandaki STK'lara baktığımızda mesela Akut Arama Kurtarma Derneği, yani doğa sporlarında, doğal afetlerde ve kurtarma gerektiren tüm olaylarda veya kazalarda gönüllü olarak hemen yardıma koşar Akut. Mesela bir deprem oldu diyelim, hemen arama kurtarma timi olarak oraya gider. Bir sel baskını oldu, bir can kaybı yaşandı, sele giden birisi oldu veya yürüyüş sırasında kaybolan birisi oldu. Olur ya hani kayağa gidiyorlar veya kampa gidiyorlar, yollarını kaybediyorlar sisten dolayı. Bir kaza oldu, yardıma ihtiyaç var, uçurumda mahsur kalan birileri var, hemen Akut orada yardıma koşar. Gıda alanındaki STK'lara baktığımızda Türk Kızılay'ı, Kızılay'ın aslında çalışma alanı oldukça geniş ama gıda alanında da faaliyet gösteriyor. Kızılay doğal afetlerde yardıma ihtiyacı olan insanlara yiyecek ve gıda yardımı yapar. Bunların yanında barınma, giyecek ve kan ihtiyacını da karşılar. Evet, gördüğümüz gibi. Ve Darülaceze Başkanlığı insan hakları hakkındaki STK'lara örnektir. Darülaceze din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan bakıma muhtaç, yaşlı, engelli insanlara, sokağa terk edilmiş kimsesiz çocuklara yardım eden STK'mız. Şimdi birkaç tane soru bakalım. Devletimiz bazı temel ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli kurumlar kurmuştur. Doğru. Resmi kurumlar diyoruz bunlara. Devlet herkesin her ihtiyacını karşılamalıdır.
Hayır, herkese yetemez devlet. Dolayısıyla o yüzden de STK'lar vardır zaten. Sivil toplum kuruluşlarının temel ihtiyacı karşılamaması üzerine resmi kurumlar kurulmuştur. Tersi, resmi kurumların yetemediği yerlerde sivil toplum kuruluşları faaliyet gösteriyor. Derslik yapmak Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. Doğru. AKUT resmi bir kurumdur. Hayır, sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşları toplumun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Doğru, karşılamaya çalışır. Arkadaşlar görüşmek üzere.